Ya el alışkanlığı, bıçaklık bir şeyim yok ya. <gasps> Puş diye dağılırmış. <laughs> Kesti, neden öyle yaptın?
Şey gösterdim. Şimdi devam eder misin abi?
Ama bu arkadaşım biraz soğuması lazım. Biz bunu biraz dinlendirelim. Evet. Selamlar. Bugün film ve dizi yemekleri serisindeki Matrix'ten çikolatalı tort isimli pastayı yapacağız. Hem de unsuz. Hemen yapımına başlayabilirim. Ben çikolataları benmari usulünde hemen almıştım. İçerisine çift çekimi bir double shot atacağız espresso. Ne kadar karışık söyledim yani espresso atacağız içine. Hemen onu çekeyim. Ben şimdi espressoyu çektim. Bunu çikolata ile birleştireceğim. Ondan sonrasında da içine tereyağı koyacağım. Burada iki yüz yirmi beş gram tereyağı var. Hemen bunları birleştireyim. Zaten kekin asıl malzemesi bu. beş yüz gram kuvertür çikolata vardı bunun içinde. Benmari usulünde erittim. İçerisine espresso koydum, double shot. Ee, bir de iki yüz yirmi beş gram tereyağı. Bu kadar. Bunları karıştıracağım. Bir homojen kıvam elde edeyim. Ondan sonra da yumurtalarımızı çırpmaya başlayacağız. Şimdi burada yedi tam yumurta var. Ee, burada da yüz elli gram şeker. Burada da bir pınçık tuz var. Ya neden bu kadar çok yumurtalı diye düşünebilirsiniz ama zaten beş yüz gram çikolata girecek. Yani ölçü zaten çok. Hemen bunları bir çevirelim. Şöyle şekerini koyalım. Tuzunu koyalım. Tuz daha önceden de söylediğim gibi bir katalizördür. Yani tuz koyarsanız özellikle pastalarda çapraz etki yaptığı için lezzet daha çok ortaya çıkar. Hemen şunları çevirelim. Ondan sonra çikolatayla buluşturacağız. Şimdi çikolatalarım ılıdı. Çünkü çok sıcak olmaması lazım. Buradaki yumurtaları pişirmememiz gerekiyor. Asıl amaç o. Şöyle ipeksi bir kıvamda. Bakın hiç içinde bir tortu yok. Parlak şekilde. Şöyle yavaş yavaş ekleyeyim. O da bir yandan karışsın. Şu içinde kalanı artık spatula ile halledeyim diye düşündüm. Hemen geleyim.
Abla bir şey diyeceğim. Annem kek yaparken hep kekin harcından birazdan yerdim. Bana kekin harcından bırakır mısın biraz?
Tamam.
<laughs> Tamam.
Yani anneninki gibi değildir ama.
Olsun, yiyeceğim.
<laughs> Tamam. O zaman sen bunu tatacaksan bunun harcından ben sana biraz bırakayım. Ama hiç düşündüğün gibi olmayacak yani bu çünkü saf çikolata ve tereyağı. Ha, biraz da içinde tabii kahve var. Şöyle karışımımız hazır şu anda. Böyle pofidik pofidik bir kıvam oldu. Benim bu e, kalıbım yirmi dört santimlik kelepçeli kalıp. Ben çıkarması kolay olsun diye etrafını yağlı kağıtla kapladım. Hemen şöyle koyuyorum.
Ee, bu arada fırınımı açmıştım. Bu böyle yüz elli yüz altmış derecede yaklaşık yarım saat kadar pişecek. Ama özelliği şu. Altına da tencere koy. Aa, tencere nereden çıktı ya? Tepsi koyacağız. <laughs> Tepsinin içi de su dolu. Yani su buharında biraz pişecek. Neden derseniz o da şundan dolayı çok yoğun olan çikolatalı şeyler çatlama yapabiliyor. Bundan mütevellit. Haydi gelin bakalım. Arkadaşımız fırına gidiyor. Bay bay. Evet. Di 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 dim. Bakın demek istediğim şey şuydu. <laughs> E, altına ben tepsiyi koymuştum. İçinde su var. Evet. Şimdi hemen ayarlayayım. Bu da tamam.
Kayıttayım ben daha.
Evet. Bakın şöyle kocaman. Bakıyor musunuz?
Bakıyorum.
Ha, tamam. <laughs> Şöyle kocaman oldu bu. Ama bu arkadaşım biraz soğuması lazım. Biz bunu biraz dinlendirelim. Sonra da üzerine kakao serpip e, biraz üzerine beyaz çikolata ile süsleyeceğim ben. Kesip tadacağız ve yiyeceğiz. Bitti gitti. Biraz dinlensin. Ya çok böyle şey güzel olmuş hamuru. <laughs> Kendimi överken ben. Ee, normalde bunu böyle biz şimdi hemen taddık. Yani tamamen soğuyunca biz tattık ama normalde üzerine folyolayıp bir gece buzdolabında dinlendirmeniz gerekiyor. O zaman yoğunluğu ve tadı daha güzel olur. Oo, çok yumuşak. <gasps> Kuş diye dağılırmış. <laughs> Ama öyle olacak sanırım. Ama telaş yok. Şöyle biz beyaz çikolatayla da servis ediyoruz. Ondan sonra vallahi hemen tadacak mıyız bilmiyorum. Sanırım hala sıcak gibi. Evet. Görüntüsü şu şekilde. Dediğim gibi evet şöyle bakın dokusuna. Ama dediğim gibi bunu bir gece dinlendirseniz çok daha iyi olur. Bizim şu an vaktimiz yoktu. Dinlendiremedik. Ama mutlaka dinlendirin. Çünkü yoğunluğu çok iyi. Ya ta- tadalım diye düşündüm ama aşırı sıcak gibi sanki. Aa, hiç yumurta kokmuyor bu arada. Hmm.
Çok yumuşak. Tatmalısın.
Şöyle çok merak ettim.
Evet.
Şimdi kahveyi yiyeceğim birazdan.
Evet. Çok güzel olmuş ya. Çok beğendim. Ya böyle ım, kahvede farklı bir aroma da vermiş. Çikolatası çok güzel. Bu arada bu tarifi yarıya düşürüp e, içine hiç şeker koymadan da yaptığınızda hem unsuz hem şekersiz bir pasta da olur bu arada. Bu da bir dipnot. Bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şekerlerim. Öpüyorum sizi.